Kuşadası'ndan herkese merhaba. Ben gayrimenkul danışmanınız Abdullah Gül. Bugün size farklı olarak bir kiralık daire tanıtımı yapacağım. Fakat dairemizi tanıtmamdaki amaç bu bölgeyi, bu bölgedeki yazlık daireleri, çünkü çok nadir daire, yazlık daireleri tanımanız amacıyla bu videoyu yayınlıyorum. Çünkü bu videoyu izlediğinizde belki de dairemiz kiralanmış olacak. Şu an Kuşadası'nın Davutlar'a bağlı SSK sitesinin hemen ön tarafındayız. Arkamda gördüğünüz gibi direkt deniz var ve hemen ortasında SSK sitesine ait bir sosyal alan var. SSK sitesinin bölgedeki diğer yazlıklardan ayıran en büyük özelliğinden bir tanesi inşaat oranıyla yeşil alan oranı. Yani muhteşem bir yeşil alanı var. %10 inşaat varsa %90'ı yeşil alan olarak bırakılmış. Bakın şöyle sizi yavaşça <laughs> gezdireyim arkamı. Gördüğünüz gibi çok büyük yeşil alanlar var. Arkamda da zaten kiralık olan dairemizde hemen arkamda, şöyle gösterecek olursam şuraya denk geliyor olması lazım. Çok büyük bir yeşil alanı olan bir site. Denize sıfır bir site. Kiralık dairemiz zaten denizi de görüyor. Bu gördüğümüz yeşil alanı da güzel bir şekilde görüyor. Hemen şurada dediğim gibi arkada da siteye ait sosyal alan var. Gelin şimdi sitemizin çevresini ve dairemizin içini birlikte tanıyalım. Evet, sitenin hemen girişi buradan. Giriş yaptıktan sonra sitenin içine geçiyoruz. Burada marketler, restoranlar, kafeler, ne ihtiyacınız varsa zaten fazlasıyla burada yer almakta. Evet, bu göbekte zaten sitenin ilk giriş noktası. Hemen karşıdaki yoldan devam ederek 9. bloğa ulaşarak kiralık olan dairemize ulaşabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi yönetim binası hemen karşımızda ve sitenin ilk girişinde kafeler, restoranlar, marketler, neye ulaşmak istiyorsanız her şey mevcut.
Şu an dairemizin içinden dairemizin ön cephesini görüyoruz. Hemen önümüzdeki yoldan zaten gördüğünüz gibi plaja iniyoruz. Dairemizin hem yeşil alan, çok güzel bir yeşil alan ve deniz manzarası var. Şu açıdan tekrar bir deniz manzarasını göstermek istiyorum. Evet, deniz manzaramızı da şöyle bir yakınlaştırarak göstereyim size. Evet. Gördüğünüz gibi plaj alanımız burası. Rahatlıkla yürüyerek geçebiliyorsunuz. Şu an balkondayız, ön balkondayız. Ön balkonumuz şöyle geniş açıdan gösterecek olursam cam balkonla kapatılmış durumda. Asıl zaten yaşanılacak yer de bence burası. Çünkü buraya oturduğumuzda, burada kendinizi hayal ettiğinizde hem maviyi hem de yeşili çok güzel bir şekilde görüyor. Çok güzel bir manzarası var. Gayet de büyük bir balkon. Rahatlıkla bakın 4 kişilik masa artı yanlara sandalyeler, hatta ikinci masada rahatlıkla sığabiliyor. Hemen bu balkonumuza bağlandığı kısım salon kısmımız. Salonumuzda klimamız da var. Eşyalarımız yeni. Zeminlerimiz laminat. 20 metre karelik bir salon kısmımız var. Gayet büyüklüğü yeterli. Çünkü genelde Kuşadası'nda salon artı mutfak kısmı olduğu için buranın mutfağı ayrı bir mutfak. Bir de bu açıdan bakalım salonumuza. Buradan da çok güzel bir şekilde denizi ve önümüzdeki yeşil alanı görebiliyoruz. Salondan sonra burada bir tane yatak odamız var ve yatak odamızın yine zemini laminant. Gördüğünüz gibi bu odaya ait bir klimamız daha var. Yine burası da hem denize hem de yeşil alana bakıyor. Şuradan da göstereyim size. Gayet güzel bir manzaramız var. Sinekliklerimiz var. Full eşyalı bir daire. Bu daire dediğim gibi kiralık ama size SSK sitesinde 2+1 daireler ne şekilde olur onu da tanıtmak istediğim için bu videoyu yayınlıyorum.
Hemen burada bir tane banyo alanımız var. Banyomuz da yenilenmiş. Metrekare olarak gayet yeterli bir metrekareye sahip banyo. Çünkü hem duşumuz var. Çamaşır makinemiz buraya bağlı. Gördüğünüz gibi ekstra alanlarımız, klozetimiz gayet kullanışlı ve yeterli. Kapılarımız Amerikan panel kapı. Bir diğer odamız da burası. Yine zeminimiz laminat, kapılarımız Amerikan panel. Gördüğünüz gibi burada da bir odamız var. Buraya iki tane çekyat sığmış ki zaten rahatlıkla sığmış. Hemen yine burada depolama alanlarımız, yani gardırobumuz var. Karşı tarafta da bir gardırobumuz var. Ve en son olarak da mutfağımızı göstermek istiyorum. Mutfağımızda döneme göre düşündüğümüzde gerçekten gayet yeterli bir mutfak. Buranın ana teması yazlık olarak ilk başta kurulmuş bir site. Fakat şimdi artık hem yaz hem de kış ağırlıklı olarak yaşanılıyor. Ankastre setimiz var, buzdolabımız var, bulaşık makinemiz var. Gayet yeterli dolap alanlarımız var. Ön tarafımız denize bakıyordu. Arka tarafımızda yine giriş kısmımız burada zaten. Şöyle göstereyim. Buradan çıktığımızda sitenin arka tarafına bakıyor ki yine burada da çok geniş bir yeşil alanımız var. Hemen merdivenlerden 3 kat çıkarak bu daireye ulaşabiliyoruz. Evet, bir tanıtımın daha sonuna geldik. Ben gayrimenkul danışmanınız Abdullah Gül. Kuşadası'ndaki tüm gayrimenkul ihtiyaçlarınız için beni aşağıdaki numaralardan arayabilirsiniz. Şimdilik Kuşadası'ndan hoşça kalın.